İki tane dik üçgenimiz var. Bize burada A E uzunluğu sorulmuş. Buraya x diyelim. Burada arkadaşlar öncelikle D E C üçgenimizin üç dört beş üçgeni olduğunu görüyoruz. Burada Pisagor'dan özel üçgenimiz var. Kenarları üç dört beş. C açısına alfa diyorum. A açısına da teta. Alfa, teta doksan, toplamları yüz seksen. Dolayısıyla küçük üçgende de alfa var, doksan var. Burası da teta. Yani küçük üçgenimizin adı E D C üçgeni benzerdir B C A ya da teta olacağı için sıralamasını karıştırmayalım. B A C üçgenine benzerdir diyebiliriz. Alfanın karşısında bakın birinde üç var. Diğerinde A B var. Sonrasında teta'nın karşısında küçük üçgende dört santimetre var. Büyük üçgende teta'nın gördüğü kenar iki artı beşten yedi santimetre. doksan derecenin karşısında küçük üçgende beş santimetre var. doksanın karşısında büyük üçgende x artı dört var. Şimdi bunların hepsi birbirine eşit. İçler dışlar yapalım. otuz beş eşittir dört x artı on altı. dört x eşittir on dokuz. Her iki tarafı da dörde bölerseniz cevabımız on dokuz bölü dörttür. C E D üçgenimizin kenarları on ikiye on üç. Demek ki bu beş on iki on üç özel üçgeni. Buraya alfa diyorum. D açısı doksan. Burası da teta olsun. Alfa, teta ve doksanın toplamı yüz seksen derece. Demek ki yüz seksen olabilmesi için bu açıya sadece alfa eksik. Yani bu da yine benzer şekilde teta olacak. Buradaki iki üçgen yani A B C üçgeni ile C D E üçgeni iç açıları aynı ve benzerdir. Bize burada A C sorulmuş. A C'ye x diyelim. doksanın karşısında küçük üçgende x varken büyük üçgende on üç santimetre var. Sonrasında alfanın karşısındakileri burada bilmiyoruz. Teta'ya geçelim. Teta'nın karşısında küçük üçgende dört santimetre var. Büyük üçgende on iki var. Bunu sadeleştirirsek oranımız bire üçtür. Şimdi içler dışlar yaparsak üç x eşittir on üç. X dediğimiz A C uzunluğumuz da on üç bölü üç santimetre. D A ışınımız B C kenarına paralel, D E'miz de A C'ye paralel olduğuna göre X ile Y'nin toplamı kaçtır? Şimdi burada D E'yi uzattığımız zaman arkadaşlar şuraya da K noktası diyelim. D K uzunluğumuz A C'ye paralel, A D'miz buradaki K C'ye paralel. Dolayısıyla buradaki D A C K'mız bir paralel kenar. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Burası dört. Buradaki A C'miz on santimetre ise karşısındaki bu D K uzunluğu da ondur. beşi çıkarırsanız burası beştir.
Şimdi son olarak buradaki taramış olduğumuz bölgede kelebek benzerliği yapabiliriz. Yani bakın burada beş santimetreye beş santimetre var. beşin beşe oranı üçün x'e oranıdır. dördün de B K'ya oranı diyebiliriz. beş bölü beş birdir arkadaşlar. Buradan x değerimiz üç gelir. B K uzunluğumuz da dört santimetre. Yani burası dört santimetre. Tamamına y demiş. dört artı dörtten y değerimiz de sekizdir. X'imiz üç, y'miz de sekiz olduğuna göre devamında cevabımız C şıkkı gelir. A açısıyla B açısı ikisi aynı verilmiş. Bunlara alfa alfa diyelim. Sonrasında kenarları ikiye altı ise A D'yi bulun demiş. A D'ye de x dedim. Şimdi C açısına teta diyelim. B D C üçgenimizde iç açılarımız alfa ve teta. Sonrasında A B C üçgenimize bakarsanız yine iç açılarımız alfa teta. İsterseniz diğer açılarımızı da beta diyebiliriz. Alfa, teta ve beta açılarımız var. Büyük üçgende de alfa, teta, dolayısıyla bunun tamamı beta derecedir. Şimdi burada arkadaşlar küçük üçgende, yani alttaki üçgende beta'nın karşısında altı santimetre varken büyük üçgende beta'nın karşısında x artı iki vardır. Eşittir diyoruz. E, alfanın karşısında küçük üçgende iki santimetre varken büyük üçgende alfanın gördüğü kenar altı santimetre. Sadeleştiriyoruz. Oranımız bire üçtür. İçler dışlar yaparsanız x artı iki on sekiz. Aradığımız x değeri de on altı santim. üç tane açımız var. Birbirine eş verilmiş. Bunlara alfa diyoruz. üç tane alfamız oldu. Sonrasında B açısına teta, C'ye de beta demek istiyorum. Bunların birbirine eş olup olmadığını bilmiyoruz. Burada A B C büyük üçgenine bakarsanız iç açılarımız alfa, teta ve beta. Toplamları buradan yüz seksen derece. Şimdi küçük üçgenlere bakalım. Burada alfa var, teta var, sadece beta eksik. Demek ki B açısı beta. Bu üçgende alfa var, beta var, sadece teta eksik. Dolayısıyla bu da teta derece. Demek ki buradaki taramış olduğum küçük üçgenler birbirine benzer üçgenler. Yani burada D açısı ile C aynı, B açısı ile F aynı, E ile de G aynı. Dolayısıyla D B E benzerdir. C F G yazılabilir. Şimdi her ikisinde bakın teta'nın karşısında birinde altı var. Diğerinde teta'nın karşısında dört var. Sonrasında alfanın karşısındakileri bilmiyoruz. Beta'nın karşısında birinci üçgenimizde bakın B E uzunluğumuz var. Beta'nın karşısında diğer üçgenimizde beş santimetre var. İçler dışlar yaparsak dört çarpı B E eşittir altı çarpı beş.
Dolayısıyla her iki tarafı dörde bölerseniz otuz bölü dört ya da sadeleşirse B E'miz on beş bölü ikidir. Üçgenlerimizde birbirine eş üç tane açı var. Bunlara alfa diyelim. Sonrasında A açısına arkadaşlar diyelim ki teta olsun. Bu üçgende alfa ve teta gibi iki iç açının toplamı diğer dış açıyı, yani buradaki F açısını vermeli. Demek ki burası teta olmalı ki toplamları alfa artı teta olsun. E sonrasında buraya mesela beta diyelim. Bu üçgende de iç açılarımız alfa ve beta. İki iç açının toplamı diğer dış açıyı verecek. Dolayısıyla burası da beta'dır. Son olarak B açısını bilmiyoruz. Buna da diyelim ki x olsun. Bu üçgende de iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verecek. Dolayısıyla burası da alfa artı x olmalı. Açımız da buradan x derece. Şimdi içerideki üçgenimize bakarsanız kırmızı üçgenimizde arkadaşlar D F E üçgeni diyorum. İç açılarımız x, teta ve beta. Sonrasında büyük üçgene bakalım. Büyük üçgenimizde buradan B A C üçgeni diyelim. Yine iç açılarımız birbirinin aynısı ve benzer üçgenler. Küçük üçgende beta'nın karşısında üç santimetre varken büyük üçgende beta'nın karşısında A B var. üç bölü A B diyoruz. Sonrasında x'in karşısında küçük üçgende beş santimetre görülürken x'in karşısında büyük üçgende arkadaşlar bakın burada A C uzunluğumuz var. A C uzunluğumuz da on iki santimetre verilmiş. Bunun yerine on iki yazabiliriz. İçler dışlar yaparsak beş çarpı A B eşittir üç çarpı on iki. Her iki tarafı da beşe bölerseniz aradığımız A B uzunluğu otuz altı bölü beş santim. Karemizin bir kenarını bilmiyoruz. Buna x diyelim. Sonrasında A H yüksekliğimiz on iki santimetre. Burası da x ise buradaki A T uzunluğumuz on iki eksi x'tir. B C uzunluğumuz da soruda on beş santimetre verilmiş. Buna göre M N yani x kaçtır? Burada arkadaşlar isterseniz önce büyük üçgeni çizelim. Büyük üçgende kenarlarımız, burada köşelerimiz A noktası, M noktası ve C noktası. Ee, kenarlarımızı bu şekilde verdik. İçeriye de arkadaşlar karenin bir kenarını gösterelim. Burası x santimetre, N M ve B C'miz de on beş. Burada benzerlikten arkadaşlar M A'nın, e, A C'ye tamamına oranı ne diyoruz? X'in on beşe oranıdır. Bu şimdi bu tarafta şöyle bir dursun.
Sonrasında arkadaşlar biz x'i bulmak için şöyle bir şey çizelim. A H C'yi çizelim. A H C'de arkadaşlar A H uzunluğumuz neydi? on iki santimetre. on iki eksi x. Burası da x. Yine köşelerimiz A noktası, B noktası ve C noktası. Yine burada benzerlik yapabiliriz. Paralellik var. on iki eksi x'in tamamına oranı, yani on ikiye oranı M A'nın C A'ya oranıdır diyebiliriz. Yani bu da bakın az önce bulmuştuk. X'in on beşe oranı. Buradan şimdi içler dışlar çarpımı yapılabilir. Yani on iki x eşittir on beş çarpı on iki eksi x'tir. Yani on iki x'imiz yüz seksen eksi on beş x eşittir. X'leri sol tarafa atarsanız yirmi yedi x yüz seksendir. Yani her iki tarafı yirmi yediye bölerseniz cevabımız yüz seksen bölü yirmi yedidir. Burada yüz seksen bölü yirmi yediyi dokuzla sadeleştirirseniz M N uzunluğumuz yirmi bölü üçtür. Üçgenlerimizde iki tane açının eş olduğu gösterilmiş. Bunlara alfa alfa diyoruz. Burada arkadaşlar ters açıdan dolayı E açımız da yine alfadır. D'yi bilmiyoruz. Buraya da teta diyelim. Alfa, teta. Burası da beta olsun. B F D üçgeninde alfa var, teta var. Demek ki F açımızda beta olacak. Yani buradaki F B D üçgenimizle küçük olan E C D üçgenimiz benzer. F'miz beta derece, C'miz beta derece, B alfa derece, sonrasında E alfa derece olduğu için doğru yazılımımız F B D'miz benzerdir C E D'ye. Şimdi arkadaşlar burada küçük üçgene bakalım. Küçük üçgende alfanın karşısında üç santimetre var. Büyük üçgende alfanın karşısında altı artı dört yani on var. Sonrasında beta'nın karşısında küçük üçgende dört santimetre var. Beta'nın karşısında büyük üçgende B C artı üç var. Şimdi sıra geldi içler dışlara. on çarpı dörtten kırk, üç çarpı B C artı üçten üç B C artı dokuz. dokuzu diğer tarafa atarız. Sonrasında her iki tarafı B C'nin katsayısı olan üçe bölersek aradığımız değer otuz bir bölü üç santimetredir. Cevabımız Denizli. Elimizde bir kenarı sekiz santimetre olan A B C üçgeni şeklinde bir karton var. Eşkenar üçgenimizin bir kenarına A derseniz alanımız A kare kök üç bölü dörttür.
E burada kenarımız sekiz santimetre olduğu için sekizin karesi kök üç bölü dört, sadeleşirse on altı kök üçtür. Buradaki her birinin bir kenarı iki santimetre. Dolayısıyla alanımız a kare kök üç bölü dörtten sadeleşirse dörtler gider. Kök üç santimetre kare olur. Yani on altı kök üçü on altıya bölerseniz, kök üçe bölerseniz on altı tane küçük eş eşkenar üçgenler ortaya çıkar. Yani burada her birinin kenarı iki santimetre olduğuna göre burada on altı tane üçgenimiz varsa on altı çarpı ikiden A B'nin tamamı otuz iki santimetredir. Cevabımız Denizli. Küçük üçgenimize bakarsanız buradaki B açısına alfa derece diyelim. B D E üçgenimizde kenarlarımız iki santimetreye üç santimetre, aralarında alfa derece var. Büyük üçgene baktığımızda B C A üçgenine baktığımızda arkadaşlar yine burada aradaki açı değişmemiş alfa, kenarlarımız dokuz santimetreye altı santimetre. Yani bakın açı sabit ve iki santimden altı santimetreye üç katına çıkmış. üç santimetreden de dokuz santimetreye. Yine üç katına çıkmış. Yani benzerlik oranımız bire üçtür. Dolayısıyla buraya x derseniz x'in on ikiye oranı da yine bire üç olmalı. İçler dışlardan aradığımız D E uzunluğu dört santimetredir. Burada yerimizin uzunluğu seksen santimetre verilmiş. Demek ki buradaki B noktası ve A noktası arasındaki mesafe seksen santimetre. Buraya da K diyelim. K B'ye X diyelim mesela. A K'mız da seksen eksi X'tir. Soru da bize arkadaşlar X'i sormuş. Topun ilk defa makineye çarptığı K noktasının duvara olan uzaklığı, yani K B uzunluğumuz kaç santimetredir demiş. Buraya ben X dedim. Şimdi topumuz buradaki makineye çarparken alfa dereceyle çarpıyorsa tekrar duvara doğru giderken yine alfa derecelik açıyla çarpmaya doğru gidiyor. Şimdi elli altı santimetre yerden yüksekliği, burası da altı santimetre ise elli altıdan altıyı çıkarırsanız şu uzunluğumuz elli santimetredir. Burası dik olacak doksan, doksan. Diğer açılarımız alfa ise bunlara da teta'ya teta diyebiliriz. Şimdi taramış olduğum iki üçgende arkadaşlar iç açılarımız alfa, teta ve doksan derece. İkisi benzerdir. Teta'nın karşısında ilk üçgenimizde bakın seksen eksi x santimetre varken teta'nın karşısında diğer üçgenimizde x var.
Sonrasında alfanın karşısında bakın birinde kaç santimetre var? elli santimetre var. Diğerinde alfanın karşısında kaç santimetre olduğunu bilmiyoruz. Burada top makineye düştüğü açıyla tekrar yükseldi ve yerden otuz altı santimetre yukarı çıktı demiş. Burası altı santimetre ise geriye kalan otuz santimetre de buraya yazılmalıdır. Şimdi sadeleştirdiğimizde beş bölü üç olur. İçler dışlar yazabiliriz. beş x eşittir üç çarpı seksen eksi x'tir. beş x iki yüz kırk eksi üç x'tir. X'leri sol tarafa atarsanız sekiz x eşittir iki yüz kırk, x eşittir otuz. Bizim aradığımız mesafe zaten x'ti. Bu da A şıkkıdır.